Kıymetli gençler merhabalar. Bir gece yarısı kitap inceleme videosu ile tekrar karşınızdayım. E bu fasikülü görünce bunu da al dedim abi. Bunu da incelemedik. Kanalda maalesef neyi yoktu? İncelemesi yoktu. Önü arkası zaten tanıdık, bildik bir kitap. Acil yayınlarına ait sayılar fasikülü. Burada nelerimiz var? Abi yazar kadromuz var. Daha önceki kitaplardan çok farklı bir durum burada yok. O zaman şunu bir katlayalım. Sayılar fasikülü bizim için önemli. Neden? Abi çünkü köklü sayılara kadar yürüyor burada. Yani neredeyse problemler öncesi bütün dertlerimizi giderebileceğimiz bir fasikülden söz ediyoruz. Hemen kitabı alır almaz, sıfır bir kitabı elimize alır almaz yaptığımız işi gerçekleştiriyoruz. Nedir o? Bu ön ve arka kapaktaki kat çizgisinden katlayıp kitabın sayfalarının ayrılmasının önüne geçiyoruz. Bu arada şunu da görmüş olduk. Neyi? Kitap iki yüz kırk sayfa ve şu da çok tatlı olmuş. Artık Ö S Y M soruları da çıkmış, soruları da kitabın arkasında bulunuyor. Gel bakalım. Kitap iki yüz kırk sayfa dedik. İçindekiler başlıyor. Şunlar niyeyse böyle ince kalmış diğerlerine nazaran. Baskıdan kaynaklı bir sorun olsa gerek. Acil yayınlarının normal yürüyüşü burada da var. Ne o? Konu anlatım kısmı. Evet, burada hiçbir farklılık yok. Yani renklendirmede, dizgisinde de herhangi bir problem yok. Ardından çözümleri var. Testin çözümleri. Pozitif negatif sayılar. Burada da baskıdan kaynaklı bir renk kayması söz konusu. Ardından test bir iki ve testin çözümleri. Gene tek çift sayılar yürüyor. Evet, atladık orayı biraz ama olsun. Kağıdı biraz kalın. Bu biraz ürkütücü. Yani bunun üstünde yazı yazmak çok tatlı olmayabilir. Kağıt biraz kalın abi. Çözümler. En büyük en küçük değer. Gene çözümler. Basamak çözümleme. Bölme bölünebilme. Harika. Çözümler. Bölünebilme kurallarımız var. Evet, gayet güzel ilerlemiş. Klasik bildiğimiz acil yayınının kitabı aslında ama tabii fasikül yeni olunca abi gözüme çarptı. Hemen çarptı deyince bu geldi. Gözüme çarptı. Hemen al dedim abi. Bunu da incele. Kanalda en azından bulunsun ve kitap benim elimde de bulunsun. Asal sayı aranda asallık. Asal çarpanlar ayırma. Şimdi genel itibariyle acil yayınları da zaten çok P D F paylaşmıyor öğretmenlerle. E, o açıdan kitabı ele, elde bulundurmak güzel oluyor. E, yani Telegram'da şurada burada da çok bulamıyorsun e, maalesef e, P D F'ini. Yani kitabı incelemek için tek alternatifimiz maalesef kitabı alıp sayfalar arasında dolanmak oluyor. Evet, yürüyorum. Gene çözümlerle karşı karşıyayız. Rasyonel sayılar, ondalık sayılar, fantastik sorular gözümüze çarpıyor. Bu yürüyüş devam edince evet, baskıyla alakalı bir problem var ama yani bazı şeyler çok kaymış. Mesela şu yazı.
Sıklıkla karşıma çıkıyor bunlar. Yalnız ilginç bir şekilde çözümlerin bulunduğu sayfalar genel itibariyle sıkıntısız, problemsiz görünüyor. Evet. İlerliyorum abi. Bazı sayfalar biraz silik. Belki kitabın ilk baskısından kaynaklanıyor olabilir. Burada yazar mı? Yazmaz. Tamam, olsun. Yürüyelim baba. Mutlak değere gelmişim. Güzel. Artık elime alacağım bunu, bu şekilde ilerleteceğim. Evet, yine renk kaymalarının bulunduğu sayfalar karşıma çıkıyor. Mesela şurada da bir şerit şeklinde pembelik var. Gözünüze, gözünüze çarptı mı bilmem. Üslü sayılar sorularım. Yani öğreticilik anlamında şurası mesela komple pembe. Öğreticilik anlamında acil yayınların fasiküllerini beğeniyorum. Yani e, eğer altyapınızda çok büyük problem yoksa e, ilk e, fasikül yapılır, alınır, çözülür abi. Sonra Ö S Y M çıkmış sorular diyor. Ve bakınız A Y T'de de bu konulardan fazlasıyla soru geliyor. Şu soru çok iyiydi. Abi bu soru çok tatlı. A Y T'de de bu sorularımız mevcut. Dolayısıyla gayet güzel bir şekilde sayıları iki yüz kırk sayfada temizlemiş oluyoruz. O zaman burada duruyorum ben. Evet, acil yayınlarına ve bize hayırlı olsun. Ee, burada duruyorum. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşıp abone olmak elinizden öpsün. Ee, eğer kitapla alakalı bir takım düşünceleriniz varsa veya incelenmesini istediğiniz kitaplar varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. En yakın zamanda yeni kitap incelemeleri veya kitap çekilişleri veya tekrar derslerinde görüşmek dileğiyle diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın ve güzel ders çalışın.